Sevgili dostlar merhaba. Bugün anıt alanından başlayarak bir Alanya turu yapacağız. Çıplaklı ve Oba taraflarına gideceğiz. Çıplaklı ve Oba tarafları Alanya'nın yerli halkının oldukça yoğun yaşadığı bölgeler olsa da Alanya'ya dışarıdan gelen kimselerin çok fazla bilmediği veya dolaşmak durumunda olmadığı yerler. Öyle olunca bu tip çekimler Alanya içinde yaşayanlar için hatırlama, dışarıdan gelen insanlar için de buraları görme şansı verme açısından önemli. Şu anda Hacet Kavşağı'ndayız. Buradan çevre yoluna çıkıp buradan Oba tarafına devam edeceğiz. Tabi sayıları binlere varan motosikletlerle mücadele etmek de ayrı bir dert. Nereden ne taraftan önünüze yanınıza çıkacakları belli değil. Trafiği hiçe sayarak motosiklet kullanıyorlar. Yemekçiler, kargocular ayrı dert.
Nihayet çevre yoluna çıkabildik. Sağ tarafta Alanya Adalet Sarayı var. Sol tarafta bir halı sahamız var. Yol burada ikiye ayrılıyor. Sağ taraftan devam eden yol eski çevre yolu. Bu ise daha sonra açılan, oraya alternatif olarak açılan bir çevre yolu. Gazi Paşa istikametine giden yol buradan bağlanacaktı ama belli bir kısma kadar yapıldı. Ondan sonrası maalesef durdu. Şu anda bir çalışma olduğunu da zannetmiyorum. Sağ taraftaki petrol ofisinin yanında Köfteci Yusuf'un yeri var. Televizyonda çıkan bir takım haberlerden sıkıntılı günler geçirse de yavaş yavaş herhalde müşterisini topladı. Görüldüğü gibi bu yol yeni açılmış olmasına rağmen sağ solu yüksek binalarla dolmaya başladı. Kalan boşluklar da yakın zamanda herhalde dolacaktır. Yeni yapılan binaların hemen hepsi maalesef çok katlı binalar.
Ama ruhsat böyle verildiğine göre yapacak bir şey de yok. Evet, çevre yolundan ayrılıp döndük. Çıplaklı'ya, oradan Oba'ya doğru devam ediyoruz. Sağ tarafta Kısmet Kasabı var. Burası benim de alışveriş ettiğim bir dükkan. Şahin Bey'e selam olsun. Sol tarafta görülen evlerin arka tarafı da hep yüksek katlı evlerle dolu. Daha önce de belirttiğim gibi buralar Alanya'ya dışarıdan gelenlerin fazla uğramadığı ama Alanya'da yaşayan insanların rağbet ettikleri bölgeler. Aslında buralar daha önce Alanya'ya bağlı birer beldeydiler. Ama bir takım kanuni değişikliklerden sonra şimdi artık mahalle haline geldiler. Oba'nın eski adı Oba Köy'dü. Halk kısaca Oba dese de köy hüviyetindeydi. Ama daha sonra mahalle haline geldi. Zaten Alanya çok büyüdüğü için de bütün bu beldeler, yakın beldeler Alanya ile birleşti.
Evet, karşıda Obaköy unlu mamuller var. Dün buradan ekmek almıştım. Çift hamurdan tam buğday ekmeği elli lira. Şimdi Çiçekçi Sami'nin dükkanına yaklaşıyoruz. Uğrayıp bir selam vereceğim. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Çiçekçi Sami'nin yanından ayrıldık. Yolumuza devam ediyoruz. Sami'yi manavlık yaptığı günlerden tanırım. Şimdi buradaki dükkanında sebze fideleri satıyor. Meyve fidanları satıyor. Çiçekler satıyor. Çeşitli tohumlar satıyor. İşi de oldukça iyi. Allah daha iyi etsin inşallah. Bu sağ taraftaki yolun üzerinde de yeni çok güzel binalar yapılıyor. Karşıdaki dağda da görüldüğü gibi binalar çoğalıyor. Yeşillikler azalıyor. Biz burada sağdan devam edeceğiz. Sol taraftan devam edersek Oba Stadyumuna gider yol. Oba Stadyumu Alanyaspor'un maçlarını oynadığı stadyum. Bu sene Alanyaspor'un durumu maalesef çok iyi değil. Düşme hattının hemen üzerinde. Gerçi Sivas'la Bodrum düşmeye daha yakın ama Alanyaspor'un durumu da tehlikeli. İnşallah bu sene de paçayı kurtarır. Burada sağ ve soldaki bahçeler hep portakal bahçeleri. Her taraf doluydu ama yapılan binalarla bahçelerin sayısı gittikçe azalıyor. Yakında zaten bu çekimlerde herhalde belgesel olacak. Zira Bu bahçelerden eser kalmayacak. Evet, burayı da düzelttiler. Yakında inşaat başlar. Sağda solda seralar var. Bunların da ömrü gün geçtikçe azalıyor. Sevgili dostlar, bu çekimleri beğeniyorsanız lütfen beğen düğmesine basmayı ihmal etmeyin. Abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. Çekimler hakkında beyan etmediğin, etmek istediğiniz fikirler varsa da lütfen yorumlar bölümüne yazın. Biraz önce ayrıldığımız çevre yoluna yeniden geldik. Evet, bu çevre yolundan ayrıldıktan sonra şimdi eski çevre yoluna giden yola döndük.
Arkadaşın ne yapacağını anlayamadık ama nihayet sağa park etti. Evet, buradan sağa döneceğiz. Sağ tarafta yeni yapılan Alanya Devlet Hastanesi var. Burası bayağı tam teşekküllü büyük bir hastane oldu. Allah muhtaç etmesin ama Alanya için önemli bir kazanç oldu. Evet, giriş yeri burası. Karşıda görülen lacivert bina metro alışveriş merkezi. Evet, yoğun trafiğin içinde trafik ışıklarında birkaç defa bekledikten sonra nihayet eski çevre yoluna çıktık. Videoyu burada artık sonlandıracağız. Sevgili dostlar, daha önce de belirttiğim gibi bu çekimleri beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa memnun olurum. Belirtmek istediğiniz fikirlerinizi de yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu bitirelim dedik ama yolumuzun üzerinde Alanya'nın sevdiğimiz restoranlarından Beyset var. Buraya kadar gelmişken karnımızı da doyuralım. Hüsniye Hanım yemek seçiyor. Evet. Ev yemekleri var.
Püre alabilir miyim biraz daha?
Burada.
Az mı olsun, tam olsun?
Evet, çok güzel içli köfteler var.
İptal edek mi dedi. Telefon geldi dedi de böyle.
Baklava var, kabak tatlısı var. Ve asıl uzmanlık alanları olan et bölümü. Evet, arkada fırın kısmı var. Izgara kısmı var. Ustam fırına pideleri veriyor.
Bir pilav söyledi, diğeri.
Evet, Mayıs itibariyle Beyset'te fiyatlarda görüldüğü gibi. Gelecek dostlara afiyet olsun. Hoşça kalın.